Merhaba arkadaşlar. Avcı Dede sizin için dijital çağın bile ötesinde son teknolojik gelişmelerle tekrar karşınızda. Sıcak yaz günlerine çözüm. Bu görmüş olduğunuz bir adet vantilatör. Elektrikle çalışıyor. İki zamanlı ayarı var. Hızlı yavaş olmak üzere. Biraz ses yapıyor ama idare eder. Bunu klimalara binlerce lira para verip üzerine geçip hasta olacağınızı, bunu yapmayın arkadaşlar. Siz çözümü Avcı Dede sizler için buldu. Bir adet böyle ufak bir vantilatör buluyorsunuz. Sonra bir tane beş litrelik pet şişenin içine yarım su kadar su doldurup buzluğa koyuyorsunuz akşamdan. Bunu bir bezin üstüne koyarak vantilatörün karşısına koyuyorsunuz. Sonra vantilatörün düğmesini çalıştırıyorsunuz. İşte bu. Buyurun geçin karşısına. Üşümeyene para yok. Üşüdüm diyen de dua etsin benim için. Sizlerle bir buluşma daha paylaştım. Masraftan kurtardım sizleri. Hastalıktan kurtardım. Elektrik parasından kurtardım. Tamir bakım servisi parasından kurtardım. Güzel serin günleriniz olsun arkadaşlar.